Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Çorba tariflerini çok seviyoruz. Havaların soğumasıyla birlikte de mutlaka çorbalar sofralarımızda yerini alıyor. Bugün sizlere yine lezzetli bir çorba tarifim var. Bir tane küçük boy havucu küp küp doğradım. Tencerenin içerisine aktardım. Havucun rengi yağa geçinceye kadar ara ara karıştırarak e, pişmesini sağladım. Şimdi üzerine bir diş sarımsak, bir orta boyda soğan ilavesini yapıyorum. Kış gelince hastalıklar da artıyor. Ben de faranjit olmuşum. E, sesimden dolayı sizlerin affına sığınıyorum. E, faranjitte de ılık çorbalar özellikle olmazsa olmaz. Böyle sebzeli güzel bir çorba da sizler de şifa niyetine yapın için inşallah. Bir tane küçük kırmızı kapya biberi de küçük küçük doğradım. Yine şu şekilde bakın renkleri de çok güzel oldu. Ara ara karıştırarak kavrulmasını sağlıyorum. Burada yaklaşık yirmi tane kültür mantarı var. İrice doğradım. Çok küçük doğramak istemedim. Şöyle göstereyim. Hafif içinde mantarlar belli olacak şekilde doğradım. Mantarlar da kendi suyunu salıp tekrar toparlayıncaya kadar sebzelerle birlikte karıştırıyorum. Sebzeli mantar çorbası hazırlıyoruz bugün. Kullandığım malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilavesini yapıyorum. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Çorbanın kıvamını bağlamak için bir dolu yemek kaşığı un ilavesini yapalım. Bu arada kettle'da sıcak suyumuzu da ısıtmaya başlayalım. dört su bardağı sıcak suya ihtiyacımız var. Kıvamına göre beşinci bardağı da ekleyebilirsiniz. Bir taraftan karıştıralım, bir taraftan da sıcak suyumuzu ekleyelim. Çorbanın suyu şöyle fokur fokur kaynamaya başladığı zaman yarım su bardağı süte ihtiyacımız var ya da yarım paket krema kullanabilirsiniz. Süt daha kolay bulunduğu için, her zaman evimizde olduğu için ben süt kullanmayı tercih ediyorum. Çorbanın hem rengini açıyor hem de daha lezzetli böyle güzel bir çorba elde etmiş oluyoruz.
Bir çay kaşığının ucuyla karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesini yaptım. Karıştıracağım. İstediğim kıvama geldikten sonra çorbam hazırlanmış olacak. Sebzeli mantar çorbasının olmazsa olmazı dereotudur. İnce doğramış olduğum dereotu ilavesini yapıyorum. Bir taşım daha kaynatacağım ve çorbam hazır. Hem çok lezzetli hem içimi çok yumuşak. Kış sebzeleriyle birlikte güzel bir çorba hazırladık. Denerseniz sonuçlarınızı lütfen yazın ki deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.